Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Afra Saraçoğlu New York'ta yeni görüntülendi. İşte o görüntüleri sıcak sıcağına sizler için aktarıyorum. Afra Saraçoğlu arkadaşlarıyla New York sokaklarında fotoğraf video çekip eğleniyor arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Mert Ramazan Demir, Afra Saraçoğlu birbirlerini takipten çıktılar arkadaşlar. Siz de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Bu çiftle ilgili yorumlarınızı ve sorularınızı seve seve okuyup yanıtlayacağım arkadaşlar. Birbirinden harika, birbirinden güzel paylaşımlarımız yine gelecek. Yine güzel görüntülerle sizlerin karşınızda olacağız arkadaşlar. Yalı Çapkını'nı sevenleri, Yalı Çapkını'na hayranların hepsini kanalıma bekliyorum arkadaşlar. Muhteşem paylaşımlarla, muhteşem görüntülerle tekrar sizlerin karşınızda olacağız. Mert Ramazan Demir sevenleri, Afra Saraçoğlu hayranlarını kanalımızda bekliyoruz. Kendinize iyi bakın.